Senin ne işin var burada?
Kazım da geldi mi?
Macide bize izin verir misin lütfen?
İzin mi vereyim?
Lütfen sevgilim, lütfen. Sen kimsin benim arkamdan iş çeviriyorsun ha? Kuş kadar aklında o çocuğu benden kaçırabileceğini mi düşündün?
Hangi çocuktan bahsediyorsun? Hangi çocuktan bahsediyorsun? Ölse bile umrunda olmayacak çocuktan mı bahsediyorsun?
Nermin.
Ne? Ne Nermin? Ne çocuğu ya? Neden bahsediyorsun sen? Sen ne zaman kontrolüne geldin çocuğun? İsmini düşünmedin bile, bir fikrin bile yok. Hangi çocuktan? Hangi çocuktan?
Haddini bil.
Bilmezsem ne olur?
Kendine gel.
Ne? Umrundaymış gibi davranıp karşımda daha fazla kendini küçültme. Senin hiçbir şey umrunda değil. Neredeyse ben çocuğumu kaybediyordum, sana ulaşamadım bile. Yoktun, ben hastane köşelerinde orada bir yerde kaldım. Neredeydin sen Kazım? Ha? Şimdi gelmiş bana laf mı anlatıyorsun? Güya çocuğunu kaçırıyormuşum. Neden bahsediyorsun sen ya?
Kes sesini, çık odana.
Çıkmayacağım. Madem bu konu açıldı, o zaman herkes eteğindeki taşları dökecek.
Seni eve aldığıma pişman etme beni.
Umurumda değil. Ben nasıl kimsenin umrunda değilsem bu da benim umrumda değil. Ya Kazım, sen hiç dönüp baktın mı? Bu kız ne yaşıyor? Ne oluyor? Umrunda mı? Ha? Ne yaşadığımı gördün mü hiç? Delirdim ben, delirdim. Gittin şu gencecik kızla evlendin. Beni boşayıp. Ben her gün aynalarda suratıma, kırışıklıklarıma baka baka delirdim. Karnımda tek başıma çocuğumu büyütürken delirdim. Ben neden deliliğe vurdum? Aklına geldi mi hiç? Ha? Düşündün mü hiç? Çünkü bana başka yol bırakmadın. Acımı uyuşturacak başka bir şey bulamadım. Acımı düşünürken delirdim. Beni sen delirttin Kazım.
Sen laftan sözden anlamayacaksın belli. Seni son kez uyarıyorum. O çocuk burada, benim olduğum yerde doğacak.
Laftan sözden anlamayan birisi varsa sensin. Eğer ki çocuğun burada büyüsün istiyorsan hepiniz beni dinleyeceksiniz. Bana saygı duymayı öğreneceksiniz hepiniz. Duydun mu beni? Yoksa bu çocuk doğmaz.
Sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun ha? Sen kimsin benimle pazarlık yapabiliyorsun?
Senin çocuğunun annesiyim. Anladın mı?
Bir anne çocuğuyla tehdit eder mi? Ha? Bu mu annelik? Senin seçme şansın yok. Sen bana şart koşamazsın.
Koşarım.
Bak şöyle etrafına. Hı? Bak! Buradaki her şey benim. Neymiş? Neymiş?
Burada gerçeksin. Burada gerçeksin. Burada gerçeksin. <laughs> Tamam. Tamam.
Aynen öyle. İçindekilerle birlikte benim. O karnındaki çocuk da benim. Aldığım nefes de benim. Seni var ettiğim gibi yok da ederim. Susup edebinle oturacaksın. Anladın mı beni? Yoksa... Çık şimdi odana. Çık!
Benim başıma gelmez diye düşünüyorsun şimdi değil mi? Birine yapan birine daha yapar. Bana yapan sana da yapacak. Bak sen bugün hiç unutma, tamam mı?
Macide. Macide.
Kazım biz ne yaşıyoruz ya? Biz gerçekten ne yaşıyoruz ya?
Bu kadının söylediklerini önemsemiyorsun değil mi?
Eğer duymasaydım önemsemezdim ama maalesef hepsini duydum.
Bak, bu kadın yıllarca çok ağır antidepresanlar kullandı. Yetmedi, uyuşturucu kullandı. Şimdi seni manipüle etmeye çalışıyor. Senin bunu anlıyor olman lazım.
Hayır Kazım. Duyduklarımın hepsi gerçekti.
Seni bile etkileyebiliyor yani. Nasıl davransaydın? Madem duydun, beni neyle tehdit ettiğini de duymuşsundur. Karnındaki çocuk da tehdit ediyor beni.
Biliyorum.
Madem biliyorsun güzelim söyle. Nasıl davranırsam annesinin karnındaki çocuğu koruyabilirim. Söyler misin? Bu kadın kendisine de çocuğuna da zarar verebilecek kadar gözü dönebilecek bir kadın. Az da olsa hak veremez misin bana? Hı? Ben o kadar kötü birisi miyim? Beni tanıyorsun Macide.
Tamam ama o zaman bana neden yaptın bunu?
Ne yaptım?
Sanki hiçbir şey olmamış gibi Nermin'i tekrar buraya nasıl getirebildin?
Arabaya binerken sen en iyisini biliyorsundur dedin.
Evet, evet. Aynen öyle söyledim ama onu buraya getirebileceğini tahmin etmedim ki.
Macide ben sabahtan beri ne anlatıyorum güzelim? Bari sen yapma. Kadın çocuğu doğurmam diyecek kadar aklını kaybetmiş.
Hayır Kazım, o aklını kaybetmemiş. Sadece acı çekiyor.
Tamam, ne yapalım sen söyle.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Çocuğu doğurana kadar burada kalacak. Başka çaresi yok. En başında sen söyledin burada olması daha iyi olur diye.
Peki tamam. Tamam ama yaptıkları yanına mı kalacak? Ha?
Ne yapalım Macide? Ayaklarından tavana mı asalım?
Kazım bunu gerçekten söylüyor olamazsın ya.
Bir tanem, canım. Ben gerçekten ne duymak istediğini anlamıyorum.
Hiçbir şey olmamış gibi mi davranacağız yani? Manipüle ediyor, delidir deyip susup oturacak mıyız? Hiçbir özür falan dilemeyecek mi?
Şu mesele.
Evet, aynen Kazım, o mesele. Annemin onuru, gururu, bana yaptıkları. Yaptıkları yanına kâr mı kalacak?
Siz bir Nejat'la konuşun, bir planlama yaparsınız. Çözersiniz yani.
Ne? Ne diyorsun sen Kazım ya?
Açık değil mi? Bana söylemiyorsun. Nejat'la planlar yapıyorsunuz. İşte siz bunun için de bir plan yaparsınız, en güzel çözümü bulursunuz birlikte.
Yapma Kazım, yapma lütfen.
Ne yapıyorum ki?
Önce ben emin olmak istedim, ondan sonra sana söyleyecektim. Onun için oldu onlar.
Tamam. Tamam, tamam peki. Sen yat uyu dinlen biraz, yoruldun.
Gidiyor musun?
Evet, yapmam gereken işler var. İyi geceler.